Ne bileyim, kabuğuyla mı sıktın, ne yaptın? Acıcaymış.
Acı portakalı kırağa çalmaz şekerim.
Tombalada oynarız değil mi Süha?
Benim bir uykum geldi. <laughs> Bir uykum geldi.
Aa.
on ikiyi zor getireceğim mehpare.
Ay olur mu öyle şey? Yeni yıl geliyor, yeni yıl.
Biz odamızda karşılarız mehpare. Hem sonra hemen uyuruz. Ha?
İyi, peki. Madem uykun gelmiş ne yapalım?
Ayol hiç sevmedim. Böyle eğlence mi olur? Fındık fıstık kurusu. Biz Karşıyaka'da öyle bir yılbaşı karşılardık ki. Zannedersiniz ki bir tek yılbaşı İzmir'e geliyor. Öyle bir şatafat, öyle bir curcuna, havai fişekler, fener alayları. Aa, aa, sarılan çifte kumrular, eğlenceler, gülmeler, oynamalar.
Oo.
Oh oh, maşallah maşallah. Kalk hanım kalk. Allame-i Sema'ya binip İzmir'e uçalım. Burada hayat yok.
Oo bey, hindi eti yaradı sana galiba. Kanatlandın.
Vallahi ne bileyim, içimde böyle manalı manasız bir neşe var. Coşuyorum, ne coşuyorum.
Oh. Ekşimesin Sadıç, iç iç. İç Sadıç, iç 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 iç.
Ee, siz niye içmiyorsunuz paşam?
Ah.
Acıcaymış ama ya yüreğiniz ferahlar değil mi canım?
Biz her zaman içiyoruz.
Her zaman.
<laughs> Bu gece senin gecen. <laughs>
Bu gece ben, benim, benim pek bir şey anlamadım ama. Neyse canım, hadi kızlar içelim neşelenelim hadi, hadi, hadi.
Ya.
Efendim, bize müsaade. Biz yorgunluktan patlıyoruz. <laughs>
Ay böyle gözlerimi açamıyorum. Sanki kilit indi.
Yapmayın çocuklar, vallahi bütün seneniz uykuda geçer.
Aa, karışma ayol çocuklara. Bildikleri gibi yapsınlar.
Hadi çocuklar hadi siz yatın. Ben bir kaset koyayım, neşemizi bulalım.
Hay bin yaşa sen, vallahi ömür kadınsın. Oh. Ay Allah, başım döndü. Tansiyonum mu düştü nedir? Nezoş'um bana bir tuzlu ayran yapar mısın acaba?
Otur otur canım otur, şimdi geçer otur.
Peki Nezoş'um. Paşam, bu portakal ne kadar safmış böyle. Midemde de hiç yanma yapmadı.
Yapmaz tabii. Kendi ellerimle sıkıdım. <laughs>
Yavaş.
Gel gel.
Hadi iyi geceler, hadi iyi geceler.
Allah rahatlık versin. Ay bizim için keyfinizi bozmayın. İyi eğlenceler.
Yavaş.
Maşallah, maşallah. Hani birbirine yakışanı gördüm de böyle gül ile bülbülü, Tahir ile Zöhre'yi görmedim. Bir de Nezoş'umla ben. Nezoş, Nezoş. Oh.
Ay Süha bunu bomba yaptı.
Olsun kardeş olsun. Ah, bu şimdi sızar, biz baş başa keyfimize bakarız.
Ay dur ayol. Ay.
Aman yolla ve yolla yolla.
Ay!
Aman yolla, Üsküdar'a yolla. Yolla, yolla. Yeah!